Evet dostlar, bugün pazar, gavurlar azar ama maalesef gavur bulamadık. Bir tane öyle bir şerefsiz bir tane horoz bulduk. Ula bu horoz var ya, uy, bir kızıyor bir kızıyor, bak bak kanatlanıyor. Hele bir daha oynat öyle bir kudursun. Lan yeri git eşek sıpası. Bak gel gel. Gel bakalım. Gel gel gel. Kaçma lan. O benden kaçıyor ha, bak bak bak. Vallahi ula yürü git lan yürü git eşek sıpası. Haydi hop bak bak gördünüz mü? Bir daha hadi hop. Çekemiyorum ki aha. Bak bak bak. Yürü git lan eşek sıpası. Hadi hop. Çekiyorum çekiyorum ha bak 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 bak. To. Ula oğlum niye yapıyorsun lan? Manyak mısın lan? Hadi lan. Oo maşallah maşallah. Çok kuvvetli ha. Ayağıma göğüs atıyor. Gördünüz mü? İşte horoz bile horozlanıyor ha. He, sakın horozla uğraşmayın. Kaçıyor horoz, benden kaçıyor. Yere git eşek sıpası. Evet, bugünlük bu kadar yeter. Kızım. Cici kızım benim. Cici kızım benim. Oo cici. Oo. Oo.
750 bin liraya tabii ki de derbi bileti olmaz.
Tamam hani futbol güzel bir şey, eğlenceli ama bu kadar fiyat bence çok fazla.
Anlaması.